Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ahdini ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim ve anfu anna ya kerim ve anfu anna ya rahim ve ağfir lena zunubena bifadlike ve keremike ve cudike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme inni es'eluke sabren cemilen ve kalben selima ve lisanen zakira ve duaen müstecaba ve kitaben yemina ve rızkan halalen ve na'imen mukima ve cenneten ve hariran ve nazreten ve surura ya qadiyel hacat ve ya mucibed da'avat ya kâşifel gurri vel beliyat ya alimel sırrı vel hafiyat iqdi haceti fi hadihi saati mübareket bi hurmeti Yasin vel Kur'anil hakim fe izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn fesubhânellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. İlahi ya Rabbel alemin, biz acizane imtihan üzere yaratıp gönderdiğin kulların sana imtihan olmak üzere bugün toplandık ve el aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadarıyla yüce kelam-ı kadimini okuduk, sohbet ettik. Bunların hepsini noksanlarıyla beraber, beraber bizden ahseni kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek alemlere rahmet olarak gönderdiğin ve bu ayda doğurttuğun, doğdurduğun Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı aydınlattığı şu Rebi'ül Evvel ayında burada toplandık. Aramızdan ebediyen ayrılmış olan merhume kardeşimizin bayram gününde bu dünyadaki son vazifemizi yapmak üzere toplandığımız bugün de bizden yaptığımız bütün iyilikleri, okunan Kur'an'ı, yapılan vaaz-ı nasihatı, bütün iyilikleri, hayır hasenatı bizden makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, uzaktan yakından teşrif ederek buraya gelmiş kardeşlerimizin hüsnü niyetlerini de ahsene kabul eyle. Ya Rabbi, özellikle ve öncelikle okunan Kur'an-ı Kerim'in sevabını alemlere rahmet gönderdiğin, bu ayda dünyaya teşrif ettirdiğin Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mücellatemiz, pak olan ruhu tayyibelerine onun ümmetleri olarak gönderiyoruz. Sen şu anda haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, diğer Peygamberan-ı Azam aleyhissalatu vesselam efendilerimizin ruhlarını da haberdar ve hissedar eyle. Peygamberimizin mübarek olan âli ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, müridin, mensubin, kaddesallahu ervahahum hazretlerinin, hulefe-i raşidin, eyyime-i müçtehidin, rızanullahi teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin de ruhlarına, muhafızin, müfessirin, musannifin, muhaddisin, ulemâ-i alemin, sulahâ-i salihin ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar ve hissedar eyle.
Bu mübarek zatların, peygamberlerin, hasreten Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatine bizleri nail eyle ya Rab. Ya Rab, o yüce peygamberin şefaatine hak edecek iman sahibi olmayı bizlere nasip et. İhlas, itikat, ameli salih, güzel ahlak ve onun güzel sünnetlerini işleyenler olmayı bizlere nasip et ya Rab. Ya Rabbil Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Andan devam eden sevaptan özellikle bugün buraya toplanmamıza vesile olan aramızdan ayrılan Meryem halanın ruhu şerifine gönderiyoruz. Ruhunu şad eyle, kabrini puru nur, makamlarını cennet, makamını cennet eyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle. Dünyada iken bizler gibi yaşarken işlemiş olduğu bütün iyiliklerini, amellerini, hasenatlarını kendisine enis, yoldaş, ışık ve arkadaş eyle ya Rabbi. Günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bu kardeşimizin törenine katılmak üzere uzaktan yakından gelen bütün mümin müminat, Müslüm Müslüman kardeşlerimizin de cümlemizin ölmüşlerin ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimizi bizlerden hoşnut, bizleri de onlardan hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Bizleri sevdiğin kullarının cümlesine ilhak eyle. Bizleri Peygamberimizin şefaatine nail eyle. Bizleri Peygamberimizin liva-ı Hamsa'nın canının altında böylece haşr cem olmayı nasip et. Ya Rabbi, hiçbir gölgenin bulunmadığı, arşın gölgesinde gölgelendirdiğin kullarından eyle ya Rabbi. Umduklarımızdan emin eyle, umduklarımızı nail eyle, nefsimizin düşmanı şeytanın şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle, dertli kullarını devalar, borçlu kullarını edalar, hasta kullarını acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, memleketimizi her türlü afattan, musibetten, yangından, depremden, dahili ve harici düşmanların şerrinden muhafaza eyle. Ezanlarımızı dinletme, bayrağımızı indirtme ya Rab. Bu fani olan alemden göçmeden önce imanla, Kur'an'la, ibadetle yaşamak. Göçerken o kelime-i şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. O kelime-i tevhid ki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah olan mübarek sözlerini cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Günahlarımızın affı, dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbuliyeti, ölmüşlerimizin ruhu için, hasreten Meryem halanın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.